Bir şehir sadece kime oy verdiği için haritadan silinebilir mi? Türkiye bunu Adnan Menderes döneminde bin dokuz yüz elli dörtte Kırşehir'de yaşadı. O yıl yapılan seçimlerde Kırşehir halkı iktidardaki Demokrat Parti'ye değil, muhalefet lideri Osman Bölükbaşı'na büyük destek verdi. Bu sonuç Adnan Menderes hükümetinde büyük bir rahatsızlık yarattı ve kısa süre sonra tarihe geçecek karar açıklandı. Kırşehir'in il statüsü kaldırıldı. Bir şehir yanlış oy verdiği gerekçesiyle Nevşehir'e bağlı bir ilçe haline getirildi. Ancak halk susmadı, tepki büyüdü. Bu karar demokrasiye gölge düşüren bir örnek olarak yıllarca konuşuldu. Üç yıl sonra bin dokuz yüz elli yedide Kırşehir yeniden il yapıldı. Ama o üç yıl Türkiye'ye önemli bir ders bıraktı. Bir iktidar sandıktan çıkan bir sonucu değiştirebilir. Ama halkın hafızasını asla silemez.